Merhaba değerli izleyiciler. Bugün iki Ocak iki bin yirmi beş Perşembe. Ben Mehmet Ali Yıldırım Türk, altın ve para piyasaları uzmanı. Yine haftanın ortasında yeni yılın ilk videosunda tekrar birlikteyiz. Bu videonun başlığında altında karar zamanı diye bir başlıkla size hitap ettim. Ve özellikle yarın açıklanacak enflasyon verisi beklentileri, asgari ücretin artırılması, yönlendirilmiş fiyatların, e, ve, e, yeniden değerlendirme olanın yüzde kırk dörtler olmasıyla beraber bunların, e, piyasaya etkileri ve fiyatlara etkileri, aynı zamanda, e, memur emeklileri ve emeklilere yapılacak zam beklentileri gündemde olmaya devam ederken enflasyona etkileri ne olacak? Bunları açıklamaya çalıştım. Faydalı olacağını umduğum, e, bir video oldu. İzlemenizi tavsiye ederim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun ve aynı zamanda üç ayların başlangıcı olan Regaib Kandili de mübarek olsun. Pazartesi günkü videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.